Herkese merhaba. Burda dergisinin Mayıs sayısının teknik çizimlerinin videosu ile geldim tekrar karşınıza. Dergiye ilk bakışta elbise ağırlıklı bir sayı olmuş ve tam tatil valizinde olacak elbise modelleri yer almış bu sayı içerisinde. Ayrıca pantolonları beğendim ben. üç adet pantolon modeli var içerisinde. Bluzlar zorluk derecesi olmayan modellerden oluşmuş. Ve yine on on altı yaş arası gençler için de dört spor model bu sayıda yerini almış. Biliyorsunuz gençlere ve çocuklara ait modeller burada dergi içerisinde artık pek yer almıyor. Modellerin bedenleri genelde otuz altı kırk altı bedenden oluşmakta olup birkaç tane de otuz dört ve kırk sekiz bedene kadar da yer verilmiş. Kumaş olarak baktığımızda ise pamuklu, şifon ve keten kumaşlar kullanılmış genelde. Bu sayı için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, Mayıs sayısı için siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bu dergiyi almaya değer mi? Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Yeni bir sayıda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.